I got you. You can lean on me if you have to.
I'm okay. I'm okay.
I thought I was helping by bringing you in here.
Tabii bizi buraya getirerek yardım etmeyi düşündüm ama nereden bilecektin
You couldn't have known. I should have told you.
It was scary at the hotel.
ısırılmış olduğumuzu?
Yeah.
Keep going. We're almost there.
Hadi Lee. Kızı yarı yolda bırakmayalım. Oh, çalabiliyor muyuz bunları? Hayır.
<gasps> Get up, Lee. The door is right here.
Oh, Q. Hadi yaparız.
I can't.
Ayağa kalkalım.
You have to.
Clem, I can't move. This is it for me here.
Please, please try to get up.
Hadi bir kere daha. Hadi.
I can't.
Tamam, olmuyor.
You don't have much time. You gotta do something. Fast.
Like what?
Evet, buradan gitmen lazım yani. Ya da bizden uzak dur mu diyelim.
You need to get out of here as soon as you can.
Yok, bizden uzaklaşsın.
I can't leave you.
Just work on getting out, okay? We'll figure it all out. Don't worry.
Kontrol niye bende? Oh. Kapı açılabiliyor mu?
Just start by getting that door open.
It's locked.
It's no big deal. It's just a glass window.
Ow.
<laughs> Eliyle vurdu.
Not with your hand.
<laughs> Eline değil. Bir saniye. Hop, tabii ki de.
There's a chair over there. There's a chair over there.
Sandalyeyle kırmayacak mıyız? Uuu.
There's a baseball bat under the counter, Clem. You can use that.
Beyzbol sopası. Güzel. Şu an belki sağ elin dirseğiniz masada, sağ eliniz suratınızda. Videoyu izliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Umarım öyledir. Umarım öyledir.
Use the bat to shatter that window so you can reach in, okay?
Kır.
Okay.
Watch out for broken glass. Good job. Don't Afraid of him, honey. You're smart. He isn't. You're smarter than all of them.
Ya kızı içeri göndermek çok tehlikeli ya.
The way out's through there, Clem.
I know.
Sandalyeyi mi koyacağız? Ha evet.
Grab the chair, Clem. Use it to reach in to the lock. Clem, open it.
He's trapped.
This'll be easy then. He's got keys. Probably to that door. And everything you'll need.
Hadi Clem. Yapabilirsin.
There's keys and a gun. You're gonna need both of those. There are handcuffs on the ground. Get them.
Okay, Lee.
Kelepçeler bizim için mi onun için mi? Ha, yüksek ihtimalle bizim için. Kalorifere bağlayacağız. Evet, mantıklı olan bu. Oh.
Put the handcuffs on me. Attach me to this.
What? Why?
No matter what happens, you're safe then.
I don't know.
Just do it, sweetie. Make sure they're tight.
I don't want to do this.
You have to. It'll keep you safe. You only have to deal with him now. He's trapped over there. If you're careful, you can get what you need from him.
The keys, and then the gun.
Yeah, the keys and the gun. Just don't be afraid. If anything gets dangerous, you're faster than he is.
What should I get first?
Ah, önce hangisini? Tabii ki de. Aa, önce silah al.
Get the gun, Clem. Always the gun.
Her zaman silah al. Yavaş. İşler sarpa sarmasın. Oh!
Get him. Get him! Kill it! You have to kill it!
Şu sopayı niye alamıyoruz?
Watch out!
Uhu! Al.
The bat, Clem!
Ay.
Get the bat!
Alacaktım. Aha, kolumuz yok.
Woo. Oh. Uf. Buraya da bir artı 13 girsek fena olmaz.
I did it.
Gerçi Clem 9 yaşında.
I got him.
Bravo.
Great, Clem. Good job. Hey,
Son kararlar zor olacak. Güvende değilsin diyelim.
you're not safe. Not till you're away from me if I turn.
No, you can't. You can't do that.
Trust me, Clem. I don't want to. I'm trying. I'm trying.
Bayağı uğraştık be.
My parents.
Zombi olmamak için.
It's so horrible.
I can't imagine, Sweet Pea.
And now, you? Please. Please don't be one of them. Please don't become a walker.
There's only one thing you can do. You know that.
Acıklı olmuş sonu.
I don't know if I can.
Ya bizi vurması çok zor bir karar. Kendi için çok zor. Bıraksın bizi. Terk etsin.
You can leave me. It's okay.
You'll be just like them.
It's okay. It won't be me.
Please.
Clem, it's time to go.
Git artık.
You gotta get out of here.
You can come with me.
No, honey, I can't. It's okay.
Please.
You have to go now.
Maybe I shouldn't let you turn.
I don't want you to have to do that.
Evet. Bizi vurmak ama mermini sakla.
Save the bullet. I'm not going anywhere. You have to always think about what you might need later. You had to shoot that man before, Clem. I don't want you getting used to it. Do you understand?
Yeah, Lee, I do.
Only Do it when you absolutely have to. Otherwise,
Sanırım doğru.
I'll go. I'll leave you.
Doğru seçimleri yapmışım gibi hissediyorum ama adam oyunda doğru yanlış seçim diye
I'll go as fast as I can.
and as safe as you can.
bir şey yok. Sonuçta bütün seçimler aynı yere çıkıyor.
Always be safe.
Sadece farklı yollardan. Evet, Omid'le Christa'yı bulacak, onlar bakacak.
Find Omid and Christa. They're probably looking for us right now. Stay on high ground. Don't go too far. You'll find them. They'll take good care of you. And Clem,
Evet, şehirlerden uzak dur.
stay away from the cities.
Definitely.
They're just not worth the risk.
Aynen.
And also,
Eyvah.
What? What is it?
no, don't worry. All right.
Evet, seni özleyeceğim diyeyim, ne diyeyim.
I'll miss you.
Me too.
Aa, tüylerim diken diken oldu.
Don't go.
Değiştiğimizi görmeyelim ya. Bari kız görmesin.
<laughs>
Abi yazık ya. Niye böyle bir son yapmışlar? Çok acıklı. Bitti. Bitti. Oyun mu bitti?
Oyun bitti. Sonu gayet acıklıydı. Arkadaşlar teşekkür ediyorum desteğiniz için. Bu videonun, bu serinin de yapılmasını istediğiniz için. Ben zevk aldım oynarken. Umarım siz de zevk almışsınızdır izlerken. Hani oyunun ikinci sezonu çıkacak mı bilmiyorum. Hani Clementine'la kaldığımız yerden devam edecek miyiz? Güzel istatistik raporları çıkarmışlar. Evet, Doug. Hiç sevmemiştim şu çocuğu. Başka bir şey yok. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Şu an devam etmekte olan bir Hitman Absolution ve Assassin's Creed 3 var. Bir de Far Cry 3'e başlayacağım. Gerçi daha yeni çıktı oyun.
Atop the crags and cliffs the air is thin,
Onları da yine aynı kanalda izleyebilirsiniz. Kanala yukarıdan abone olarak bu videoları YouTube ana sayfanızda görebilirsiniz.
so we'll find a mountain path on down the hill.
Başka bütün videoları aynı zamanda ayarlar kısmından 720 piksel kalitesinde izleyebilirsiniz.
Meet me where the snow melts low.
Tabii internet hızınız iyiyse bunu tavsiye ediyorum.
It is there, my dear, where we'll begin again.
Aksi halde videolar bir türlü dolmaz. Bunlarca söyleyeceğim bir şey yok sanırım. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.
Skip and stone.